Kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgiler diye anket yapıyoruz hemen. Sevgiler, destekleyin yazalım. Her zaman yazmaktan sıkıldım bu anket. Ama mecburum bunu yazmaya. Çünkü burada destekleyin dediğim zaman destekliyorlar sağ olsunlar. Yazmazsak desteklemiyorlar gibi geliyor bana. Boş hissediyorum kendimi. En azından burada anketi görüyoruz. Mutlu oluyoruz destekleyenleri ben görüyorum burada. Ra ra ra. Evet, yeni gelenler. Nerede bizim zıngıldaklar yok? Ya 1000 kişi bizde moderatör varsa da. Biz öyle yayıncı mıyız? Öyle cıbır yayıncı mıyız yok? Nerede bizim bu sevenlerimiz? Hani sevdiklerim, hani sevenler inliyor şu anda. Başımı vurduğum taşlar ihtiyar olmadan ağırdı saçlar. Kar beyaz saçımı yonasım gelir. İhtiyar olmadan ağrıdı saçlar. Kar beyaz saçımı yonasım gelir. Nerede sevdiklerim, hani sevenler? Aleykümselam Sezgin, hoş geldin. Başımı vurduğum taşlar ihtiyar olmadan ağrıdı saçlar. Kar beyaz saçımı yonasım gelir ah. İhtiyar olmadan ağrıdı saçlar. Sağ olun arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen yayınları arkadaşlar söyletmeden beğenmeyi artık öğrenelim lütfen. Bunlar önemli çünkü. Bunlar çok önemli. Niye önemli? Kanal etkileşim alıyor yayınları ne kadar beğenirseniz. Daha çok insan geliyor. Yarın kanalınızı büyütmek istiyorsunuz. Kanalınızı büyütmeye destek veriyoruz. YouTube'da bilgi soruyorsunuz. YouTube'dan bilgi veriyoruz. <clears throat> Aile sorunlarınız var. Aile sorunlarınıza destek çıkıyoruz. Psikolojik sorunları diye bir şey yok aslında. Onlara sorunlara destek çıkıyoruz. Sağlık sorunlarınız var. Sağlık sorunlarınıza destek çıkıyoruz. Aş, iş, oş. 3 sorun var hayatta. Üçü de gösteremiyorum şu an. 3 sorun var arkadaşlar.
Bir ben, bir sen. Şu zihnini güzel bilgilerle donatmayı öğreneceksin. Biz size burada destek veriyoruz. Sizin nerede destekleriniz? Yayın açıyoruz, yayına kimse yok. Yayının benim 11'de olduğunu biliyorsunuz. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi bildirim gelmiyor. Neredesiniz? Çağırdık kızları geldiler Osman. Ha bak biri de beğeniyi hemen geri almış. 7 kişiyiz, bir tane beğeni mi var? Ha Sezgin hoş getirdin. Hoş getirdin çocukları. Hoş geldiniz çocuklar. Bak. Karbonat Erol hoş geldin. I'm from Turkey. Karbonat. Evdeyim abi demiş. Sevgiler kardeşim, ailene ve sana. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yani keşke bize de birileri yol gösterseydi zamanında. Keşke bizim de elimizden birileri tutsaydı. Mahalle arkadaşları hoş geldin. 8 kişiyiz, bir tane beğeni var. Bak beğeniyi ben görüyorum orada. Barnak işaretine basın. Sağ karbonat.
Evde deli var. <laughs>
Ha, Ceyda hoş geldin. Şöyle poz vereyim.
Deli. Evde deli var.
Masal mı? Kedi mi?
Masal, baba. Herkes ayrı bir dert.
Ben canlı yayın yapıyorum değil mi? Görüyorsun.
Sen. Herkes ayrı bir dert.
Zor zart. Zor zart. Mişambayı yırttılar. Car.
Car, docam da docam.
Cur. Kocam da kocam. Kocam da kocam.
Kocam da kocam. Hocam maaş alınca beni yemeğe götüreceğim değil mi?
Ronaldo. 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 Aylığı aldığımız akşam bitiyor zaten. Da götürmeyi planlıyoruz herhalde.
Ama kirayla ev kuru.
Kocam da kocam. Kocam da kocam.
Bana 6 lirayı vereceksin ya. Aşkım.
6 mı?
Kirayı vereceğiz ya.
Vereceğim tabii ha.
Tamam bir de 3 lira verecektin ya. Onu öylece senin telefonuna yatıracağım. Ev kuru yatıracağım. Onu gene bana vermiyor yani. Sana harcıyorum.
Kocam da kocam. Kocam da kocam.
Ev kurdan haber gelip duruyor.
Cart curt. Ev kur ne ya? Ev kur. Tamam, cep telefonu faturam mı yatıracaksın?
Ha. Telefonunu faturayı Numan'a attım ben bir 5 lira.
Numan. Attın mı? Ha, iyi.
Umut da verdi.
Kaç para verdin?
3 de o verdi. 5, 6, 7, 8 lira attık ona.
İyi.
Çünkü istedi adam.
Tuğçe, yayın sizde kardeşim. Şu an yayını idare edin. Şu an eşimle hesap yapıyoruz. Önemli. Sesi de duymasın da her şey burada. Yayın sizde.
Ondan sonra
Arkadaşlar, ben yayını yaptığım için maçı bilmiyorum. Şu an az ufak bir hesaplarımız var. Yayın sizde Tuğçe.
Ne maçı lan, maç mı varmış?
Eneş. Yayın sizde, gelenlere hoş geldin diye şey yapın arkadaşlar. Nazik davranın. Haydi bak.
Ama
Yayınları da öğrenin arkadaşlar. Bugün yarın yayınları alacağım sizi yani.
sana borcum olsun. Umut açacak ya.
Evet, yeni gelenler hoş geldin. Sen ne yapıyorsun Tuğçe? Yayınları seni de alacağım ileriden. Şeyleri bana ulaş Facebook'tan Tuğçe Gümüş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş sizleri yayınlara alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yayınlarda rezil olmazsınız, korkmayın. Bu kanal çok büyük bir olacak yolundaki giden bir kanal yani. Merak etmeyin. Maç kaçtı ya. Maçımız bizim burası. Burası. Buraya vakit ayıracaksın Tuğçe Hanım. Muhasebeni de yapacaksın. Sana köfteci dükkanı açacağız.
Sen önce karnını aç köfteci dükkanı.
Sen iflas ettiriyorsun. Ona ver, buna ver, bedava o tanış, bu tanış.
Çok vicdanlıyım.
Aha gol.
Aha gol!
Attı. Bak ben buradan beri mahalle ayaklandırıyor beni.
Attım, attım. Attım lan.
Attı attı. Gol! Masal bağırıyor şimdi gol diye.
Aa, sesini çarptı.
Gol! Mahalleli bana inletiyorlar mahalleyi zaten. Merak etmeyin arkadaşlar. Bizim Samsun'da fanatiktir bu konularda.
Gol attı.
Manyak herifler. Ama Türkiye'nin ben milli maçları seviyorum da. Canlı yayın yapıyorum ben de. Ne yapayım arkadaşlar? Ben de seviyorum maç. Sevmiyorum ya, ne sevmesi. Sadece milli maçları seviyorum. Evet arkadaşlar, hesap yapıyorduk şimdi. İnce hesaplar yapıyorduk. Yani öyle fazla da hesap yapmayı seven adam değilim ama kafam zehirdir yani hesaplarda. Az biraz para tutmuyoruz galiba gibi geliyor da onun için azıcık fırça kayıyordum. Evet, inlettiler aynen Tuğçe. Seviyorlar insanlar. Ben de seviyorum. Milli maçları ben de seviyorum arkadaşlar da ben maçlardan önce yayınım önemli benim. Bana kimse para vermiyor yayınları hariç. Benim işim bu. Tuğçe sen beni duydun mu? Tuğçe maçta kaldı kızcağız. Kız bizim maç yayınımız burası burası. Para akışı geldikçe gol diye bağırıyoruz burada. Haberin var mı? Yaptın mı Raf? Oldu mu kardeşim? Tuğçe vallahi yayını terk etti herhalde, maç izliyor. Tabii canım. Bize burada yazarken maç izliyorsun orada. Ben bak maç izliyor mu? Aşağıdan gol dediler, sevindik, bu kadar işte bizim maç yayınımız. Diyorum ki bana şeyden ulaş, Facebook'tan. Seni de alacağım canlı yayınlara. Hoş geldiniz. Yavaş yavaş kendini canlı yayınlara alıştır. Gerçi şey alışırsın yavaş ya. Ben yayını kontrol ederim, sen merak etme. Evet arkadaşlar, yeni gelenler. Hoş geldiniz bak. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Tabii yaşlılar kullanıyor. He, yaşlılar kullanıyor. He. Ben eski, eski Facebookçularım, haberim var mı? Ta 97'de açılmıştı Facebook. 97'den beri ben Facebook kullanıyorum. Millet milyon abone oldu. Oradan dönen paralardan haberin var mı Tuğçe Hanım? Her yerde bahtsızız. Ray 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 ra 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 ra. Oğlum YouTube bile 2005'te kurulmuş bak, geç kalmış. Yani İstanbul'dayken ben telefon falan kullanmıyordum. Halbuki biz eski YouTube yani Facebookçularız. Millet fenomen oldu. Biz hala daha şeyle uğraşıyoruz. Instagram'dan yaz o zaman. Beni bul, Instagram'dan yaz. Hayda o kız orada milyon aboneleri var. Orada da deli paralar dönüyor. Manyak mısın sen? Adamın 1 milyon abonesi var orada. Deli para kazanıyorlar. Artık her algoritma para kazandırıyor arkadaşlar. Allah yıkıldık. Oğlum yıkıla yıkıla büyüttük lan biz bu canlı yayınları. Haberiniz var mı sizin? Yıkıla yığ. Bir daha yıkıl hadi. Yırtıl seni minik tırtıl. Evet, hoş geldiniz yeni gelenler. İsmail amacımız Facebook'ta diyor. <laughs> Amca dedi bana ya. Roket atsan daha iyiydi. Yarar Raf, sana cevap yazacaklar işte de Gmail'ine sana cevap yazıp gönderecekler. Senin de kullanmıyorsun kardeşim. Her telefonun bir Gmail'i var. Oraya senin işte ismailtirik@.com bilmem ne benim Gmail'im var ya. Ona sana mesaj gönderecekler işte. O da kutucuğu kontrol eder ara sıra. Bir iki gün sonra mesaj yazarlar sana YouTube'dan. Oğlum İstanbul'da benim ne hayatım vardı biliyor musunuz siz? Ünlüler hep gelip gidiyordu. Bir tane fotoğraf bile çekilmiyordum adamlara. Hiç yüz müz taviz maviz vermiyordum. Evet. Bizim maçımız burası. Tuğçe yayınımız maçımız burası bizim. Seni de yayınlara alacağım. Duyuyor musun beni Tuğçe'ciğim? Tuğçe bizi hiç dinlemiyor ya. Ula ben sizi görürüm. Can atarsanız da yayınlara almam o zaman. İzleyin siz maçı. Küstüm. Abi beni de al, beni de al dersiniz zengin olunca. Ferrari'yi gördün mü altımda? Abi beni de al. Alırım o zaman. Bulursunuz. Ferrari'me de kimseyi bindirmeyeceğim. Alacağım bir tane Ferrari yakında görürsünüz.
Alamasak da maket alırız canım, ne olacak? Ben arabanın her türlüsünü seviyorum. Çok da araba aşığı bir adam değilim ama. Araçların hepsi trafikte vardır, benim yaptığım 1 milyon tane araba zaten. Hoş geldiniz. Alamasak da maket alırız. Ne olmuş yani? Allah. Bizi parayla mı korkutacaksınız? Ama alacağım bir araba, merak etmeyin. Kocam da kocam. Cat curt. Yayınlar çok düşük. Cat kabakar. Ben maça bakayım diye. Ulan Tuğçe, bizi sattın var ya. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun. Ondan yayınlar düşük galiba. Bana öyle geliyor. Raf, benim işim YouTube kardeşim. YouTube'da bilgim çok da benim her şeyde bilgim var. Bilmiyorum, hala öğrenemedin. Raf'cığım eyvah. Yarar işe yarar. Bir iki güne gelir. Yarın da gelebilir. Kontrol etme mesaj kutunu. En geç bir gün, en geç 2 güne gelir. Yani yarın da gelebilir. Yarın öğlen gibi Gmail'ini kontrol et. Gmail yazan yerini kontrol et. Gmail var telefonların hepsinde. Gmail yazan yere Gmail'in senin o. Tıkladığın an mesaj kutuna gider direkt. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, YouTube benim işim zaten. Ben YouTuber'ım. Siz hala da anlayamıyorsunuz bu olayı. İlle böyle kravatlı, takım elbiseli adamlar mı YouTuber oluyor? Biz YouTuber'ız işte. Tanınmış kişiyiz. Daha ne tanısınlar? Günlük 100 bin kişi görüyor beni her gün. Canlı yayın açmasam da. Bırakın da artık ünlü olalım da. Sevsinler bizi, yayın videoları. Şu an yayın yapan abinizi 100 bin kişi görüyor günlük. YouTube'da da 100 bin kişi görülmesi büyük rakam ha. Size diyeyim size. <clears throat> Şu anda. O daha dedi eşek tabii ileride. Her gün geçtikçe kanalımız büyüyor arkadaşlar. Her gün. Bak şu bir senemde biraz geri düştük. Niye geri düştük? Heveslerimi kırdılar çünkü 5000 videomun ödemesini yapmadı YouTube. Ondan sonra <coughs> 4000 saatten sonra açılmaya başladı para kazanmamız. O videoların izlenmesini hiçbirini saymadı. Sıfırdan başlattı yani. Ona çok canım sıkıldı. Onun için her gün 1000 abone kazanıyorduk. Şu an 200-300'e döndü abone sayımız.
Normalde her gün arkadaşlar biz 1000 abone kazanıyorduk. 1000 abone her gün. 300 günde 300 bin abone yapar bu. Boru değil ha. 360 günde 360 bin abone yapar. Her gün değişiyor tabii bu istatistikler. Şu yayını bir daha yenileyim ben ya. Ne kadar düşük bu yayınlar. Abil olduğu zaman var ya canım sıkılıyor ya. Tekrar yayını yeniliyoruz arkadaşlar. Maalesef.